Merhabalar, ben İlke Aksoy, İnci'nin annesiyim. yirmi altı haftalık hamileyken İnci'de proksimal femoral fokal deficiency olduğunu öğrendim. E, femur e, kemiğinde e, gelişme bozukluğu vardı. İnci sekizinci ayın sekizi iki bin yirmi iki tarihinde doğdu. iki aylık e, olduğunda Cengiz Hoca ile tanıştık ve e, tedavi sürecimizi planlamaya başladık. İnci sekiz aylık olduğunda Nisan ayında e, Super Hip Surgery adı altında e, kalça ameliyatını gerçekleştirdik. Çok başarılı geçti, çok memnun kaldık o süreçten de. Sonrasında İnci şu an on altı aylık ve ilk uzatma ameliyatını gerçekleştirdik İnci'nin. Ee, yine Cengiz hocamıza ve ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda Okan Üniversitesi Hastanesi ailesine de bizi evimizde hissettirdikleri için minnettarız.